Bir koku. Zamanın ötesine geçebilen tek şey belki de bu. Gözümüzün görmediği, elimizin tutamadığı ama hafızamızın asla unutmadığı bir şey. Parfüm. Bugün bir şişe parfüm sadece lüks bir aksesuar gibi görünse de, aslında binlerce yıllık bir insan hikayesi taşır. beş bin yıl önce, Antik Mezopotamya'da insanlar, kokuyu tanrılarla konuşmamın bir yolu olarak gördü. Tütsüler, reçineler, yanarken çıkan duman. İşte parfümün ilk hali. Perfumum, Latince'de duman aracılığıyla anlamına gelir. Parfüm kelimesi işte buradan gelir. Mısır'da kokular kutsaldı. Firavunlar için özel karışımlar yapılırdı. En ünlüsü kaypiydi. Mür, sandal ağacı, bal ve nilüfer çiçeğiyle yapılan kutsal bir karışım. Ve sonra tarihin en ünlü parfüm severi sahneye çıktı. Kleopatra. Rüzgar onun kokusunu kilometrelerce öteden taşırdı. Gemi yelkenleri bile misk ve gül yağıyla ovulurdu. Parfüm artık sadece tanrılar için değil, aşk ve güç için de vardı. Roma'da halk banyolarda lavanta yağları kullanıyor. Sokaklar gül suyuyla yıkanıyordu. Kokmak, zengin olmaktı. Parfüm artık bir statü simgesiydi. Orta Çağ geldiğinde, Avrupa temizlikten korkar hale geldi. Yıkanmayı bıraktılar ama kokular kaldı. Parfüm artık kötü kokuları bastırmak içindi. Bilim gelişiyordu. Bir gün Arap bilim insanı İbn Sina sıvı parfüm yapmayı başardı. Bu buluş, sıvı parfüm çağını başlattı. Artık kokular şişelere hapsedilebiliyordu. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda parfüm artık bir sanattı. Floransa'dan Fransa'ya taşınan kokular, kraliyet saraylarını doldurdu. Catherine de Medici, yanına kişisel parfümcüsünü de alarak Paris'i kokunun başkenti yaptı. Fransa Kralı on dördüncü Louis o kadar çok parfüm kullanırdı ki, ona kokulu kral derlerdi. Saraylarda her oda ve her mobilya parfümle silinirdi. Bu kokunun altın çağıydı. bin sekiz yüzlerde kimya bilimiyle birlikte, doğadan alınamayan kokular laboratuvarda üretildi.
Artık sadece çiçekler değil, hayaller de kokabiliyordu. bin sekiz yüz seksen dokuzda Ciki adında bir parfüm üretildi. Tarihteki ilk modern parfüm. Ve bin dokuz yüz yirmi birde Coco Chanel sahneye çıktı. Chanel No beş. Bir kadın, parfüm sürmediği gün çıplaktır, dedi Chanel. Bugün parfüm, sadece güzel kokmak değil, kimliğini göstermek, bir hikaye anlatmak demek. Artık insanlar kişisel, doğa dostu ve cinsiyetsiz kokular arıyor. Belki bir gün, her anımızın kendi kokusu olacak. Parfüm, tarihin en sessiz tanıklarından biri. Bir damlası bile, binlerce yıllık bir yolculuğun yankısı. Belki de tarih, sadece yazılarda değil, kokularda saklıdır.